E, izini koparmıştır. Samsun'a geçiş iznini koparmıştır saraydan ve sevincimden dudaklarımı ısırıyordum der Mustafa Kemal Paşa. Anekdota devam eder. Ve arkasından da yorum yapar. Ve Vahdettin'in kesinlikle böyle bir mücadeleyi kaldıracak ne e, yeteneğe, ne böyle bir isteğe, ne böyle bir arzuya sahip olmadığını ifade eder kendi notlarında. Ve şimdi son günlerde geçen gün Murat Bardakçı'yı gördüm ben bir kanalda, bir yine hocamızla birlikte yirmi dokuz Ekim ya da on Kasım'da, yanlış söylemeyeyim. Orada Murat Bardakçı ısrarla belgeleri çıkardı ve şunu kanıtlamaya çalıştı. Atatürk'ü Vahdettin gönderdi Samsun'a. Bunu kanıtlamaya çalıştı.
Evet gönderdi.
Evet ama bunu niye kanıtlıyorsunuz ya? Bu kanıtlanacak bir şey değil.
Evet, gö Hayır, gönderdiğinin arkasında anlam, arkasındaki anlam önemli.
Evet gönderdi. Soru e, onu diyeceğim.
Yani bu ülkeyi kurtar diye, Cumhuriyeti kur diye göndermedi.
Niye gönderdi? Buradaki kilit soru bu. Heh.
Padişahlığı kaldır, halifeliği kaldır diye göndermedi.
Ve belgeler gösterildi, gösterildi. Bu konu bitmiştir dendi. Evet, Atatürk'ü Vahdettin e, Samsun'a göndermiş. Konu bitmiştir. Peki niye gönderdi? E, belgeler çok açık. O belgeleri de gösterelim o zaman. Orada deniyor ki belgelerde Karadeniz'de Türklerle Rumlar arasında çıkan çatışmalar var. Ve İngilizler,
Çet, çeteciler,
Çeteciler.
çeteciler var. Orada bir Rum devleti kurulmak isteniyor. Oradaki o bölgedeki halk buna izin vermiyor. Müthiş bir mücadele söz konusu. Ve İngilizler bundan rahatsızlık duyuyorlar.
Rumların güvenliğini sağlayın
Sağlayın.
Ah,
Türklere karşı diye.
Evet.
evet, Vahdettin'e geliyorlar ve oraya güvendiğin bir adamını gönder diyorlar. Ve o dönemde baktığımız zaman böyle bir görevin üstesinden gelebilecek kim var? Vahdettin'e bir yazı, bir rapor hazırlanıyor. Rapor geliyor ve orada Samsun'daki bu kilit görevi başarıyla yerine getirebilecek komutanların adları var. İlk sırada Mustafa Kemal Paşa'nın adı var. Yalnız yanında bir not var. Dikkat Cumhuriyetçidir diye. Şimdi öyle zor bir, öyle kilit bir görev ki Vahdettin'i sıkıştıran bir İngiliz, İngiltere ve Vahdettin bu zor görevin üstesinden bir an önce gelebilecek birini oraya göndermek zorunda. Mustafa Kemal seçilip gönderiliyor. Bu burada bir mantık hatası da yok. Mustafa Kemal'e verilen görev, o görev belgesi de elimizde, onu göstermediler nedense o programda. Belgede deniyor ki silahları topla, dağıtılmamış orduları dağıt, direnen Türkleri sustur, geri gel, İngilizler aferin desin.
Direnen Türkleri sustur. Sustur. Görev o.
E şimdi Mustafa Kemal'i Vahdettin gönderdi ama bunun için gönderdi.
Şimdi bir ekleme yapayım istersen Sinan Bey'den.
Buyurun.
Şimdi o gönderişte Mustafa Kemal çıkınca diyor zaten kuş gibi kanatlarını çırpan bir kuş gibi özgür hissettim diyor.
Evet.
E, Cumhuriyetçidir notu var. Mustafa Kemal'den de kuşkulanıyorlar göndermeyelim diye.
Tabii ki.
Mustafa Kemal de Anadolu'ya geçişin yollarını arıyor. Bir şekilde kendisini üzerinde üniforması varken Anadolu'ya atmak, halkının arasında işgal bölgesinden çıkıp direnişi başlatmak istiyor. Bunu aslında ta çocukluğundan beri var kafasında da neyse. O dönemde <clears throat> Damat Ferit'i nasıl ikna edecek? Vatan haini dedi. Damat Ferit de gitmesini istemiyor. Vahdettin'i nasıl ikna edecek?
Görüşme
Görüşmeler yapıyor, onları kandırıyor açıkçası. Yani kandırıp kendisini Anadolu'ya göndertecek.
E, zaten gerçeği kısa bir süre sonra anlayıp hakkında idam fermanı çıkartıyorlar. İstanbul'a dön diyorlar. İngilizler e, yakalamaya çalışıyor. İngiliz istihbaratçıları Atatürk'ün peşinde. E, İngilizler zaten şeye çıkmış, Samsun'da geziyorlar, devreye geziyorlar falan. Atatürk'ün her adımını izliyorlar. Yani gönderdikleri halde devletin paşasının her adımını İngiliz ajanları, askerleri izliyor peşinde. Atatürk de bunların farkında. Damat Ferit'i ikna etmesi gerekiyor padişahı. Diyorlar ki açıkça da Mustafa Kemal bu dediğinizi yapmaz. Tarihi kayıtlar sevgili seyirciler, bunlar tarihi belgeler, kayıtlar. Reklamı olur ya da olmaz ama kendi kitaplarımda da dipnotlarıyla bunları koydum. Araştırmacılarımızın kitaplarında da var. Şimdi ya bu, Mustafa Kemal'e görev vereceğiz ama e bu gidecek, bize karşı olacak. Ne yapalım, gitmesin falan derken o zamanki Genelkurmay Başkanı da Mustafa Kemal'in yanında bir söz sarf ediyor. Gitsin diyor. Vahdettin ve Damat Ferit de şu düşünceye kapılıyor. Tamam, bu bizim aleyhimize olabilir ama zaten Mondros Mütarekesi'yle ordu dağıtılmış. Silahlar elinden alınmış. Bu bize karşı ne yaparsa yapsın bu Mustafa Kemal. Zaten elinde ne gücü kaldı ki diyor. Bunu Vahdettin kendi sözleri kayıtlı. Zaten ne kuvvet kaldı ki?
Korkmayın.
Tabii. Yani taş mı alıp atacak bize diyor. Ve bu sözlerle Mustafa Kemal'e izin veriyorlar. Hatta o kadar kuşkulanıyorlar Mustafa Kemal'den ki İstanbul'da gemiye biniyor.
Arayacak.
Kız Kulesi'nin önünde İngilizler durduruyor, arıyor arkadaşlar. on sekiz, bir kaynağa göre yirmi üç kişiler gemide. Arıyorlar. Mustafa Kemal müthiş rahatsız oluyor. Yani hem görevli gidiyor, izni koparmış, hem de İngilizler bunlara işte ağır muamelelerle gemiyi arıyor. Silah götürüyorlar mı acaba diye. Bu kadar kuşku var. Biz imanı götürüyoruz diyor. İnancı götürüyoruz diyor. Onu bulamazlar diyor. Yani nereye arıyorlar?
Sadece maddiyata güvenmediğini ifade ediyor orada.
Evet. Şimdi paşa paşa devleti kurtarabilirsin derken padişahlığı kurtarabilirsin. Yabancıların emellerine hizmet edebilirsin diyor. Böyle bir şey yok. Ama filme baktığınız zaman paşa paşa devleti kurtarabilirsin.
Bitti tabii.
Ya böyle paşa paşa şey, şey olur mu? Ee, yazıktır yani. Bilim var, okuyan insanlar var bu ülkede.
İsterseniz Vahdettin'le ilgili birkaç anekdot. Şimdi Vahdettin'in İngilizlerle ilişkileriyle ilgili elimde bazı bilgiler var. Onları paylaşalım.
Gizli belgeleri açıklayın.
<laughs> Evet, bakın Mondros Mütarekesi öncesinde Ahmet İzzet Paşa kabinesi var. Şimdi Ahmet İzzet Paşa'ya Vahdettin'in aynen ifadesidir bu. Mütarekeyi bu haliyle kabul edelim. İngilizlerin hoşgörüsüne sonra sağlarız.
Şimdi bunu Doğan Avcıoğlu da kullanmıştır, Sina Akşin de kullanmıştır. Ve bu e, kendi ifadesidir. Devam edelim. Vahdettin yirmi dört Kasım bin dokuz yüz on sekizde Daily Mail'e şunları söylemiştir İngiliz gazetesi. İngiliz milletine karşı beslediğim sevgi ve hayranlık duygularımı babam Abdülaziz, Abdülaziz'den aldım. Ümidim Allah'tan sonra İngiltere'ye bağladım. Ümidimi Allah'tan sonra İngiltere'ye bağladım. Devam edelim. General Milne raporunda Vahdettin için Vahdettin İngilizlerin rehberliğini istiyor diye yazıyor.
Zaten gizli bir anlaşma yapmış.
Onu da onu da söyleyelim.
on beş yıllığına İngilizler bizi yönetsin, sömürgesi olalım diye.
Evet. Bakın on altı Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Vahdettin adına İngiliz karargahına gelen Sami Bey, Sami Bey İngiliz karargahına gider ve mümkün olan en kısa zamanda İngiltere'nin yönetime el koyması için yalvarmakla görevlendirilmiştir Sami Bey. Orada İngiliz yetkililerine yalvarır, İngiliz yetkilileri reddederler o süreçte. Devam ediyorum bakın Vahdettin otuz Mart ya,
Yani no, ne olur biz sizin sömürgeniz olalım diye yalvarıyor.
Evet.
evet İngiltere de şaşkındır bu süreçte. Bu kadarını beklemiyorlar çünkü. Ve devam ediyorum bakın otuz Mart bin dokuz yüz on dokuzda Sadrazam Damat Ferit aracılığıyla sizin dediğiniz o manda anlaşması İngiltere'den manda talep eder Vahdettin. Damat Ferit padişah adına Amiral Calthorpe'u ziyaret ederek manda önerisini sunar. Manda önerisini de isterseniz notlarım arasından okuyayım.
Söyleyin de biz diyoruz ki adamlara gelin bizi işgal edin.
Aynen.
Gelin bizi öpün diyoruz. Adam diyor ki hayır diyor. <laughs> İngilizler kabul etmiyor bunu.
Bir dakika, bir düşünelim diyor.
İngilizler şaşkın çünkü bu kadar ki bu kadar buna inanamıyorlar çünkü.
Bir düşünelim. Bir dakika diyor ya, ne oluyor? Ne oluyor diyorlar ya. Bir dakika.
Sömürgecilikte iki yüz yılı aşkın İngiltere böyle bir şey yaşamamış.
Tecrübeliler.
Böyle bir şey yaşamamış. Bunun arkasında başka bir şey olabilir kaygısı var İngilizlerde. Şimdi devam edeyim. Şu manda anlaşması çok ilginç. İngiliz arşivlerinde bunun belgesi de var. Belge numarasını da verebiliriz. Doğan Avcıoğlu, Sina Akşin ve pek çok bu alanla ilgilenen profesör hocamız bunu kullandılar. Bakın diyor ki İngiltere Sultan'ın Ulubelen'den siz de kullandınız.
Ulu, Ulubelen'in kitaplarında da var. İngiliz arşivi. Evet.
Sizin kitaplarınızda da var.
İngiliz arşivlerinde.
İngiltere Sultan'ın egemenliğindeki Asya ve Avrupa topraklarımızdan gerekli gördüğü yerleri Türkiye'nin yabancılara karşı bağımsızlığını korumak ve içeride huzuru sağlamak amacıyla on beş yıl süreyle işgal edecektir. İsteğimiz bu. Bu bir. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın.
Vatandaş o sırada miting yapan vatandaşlar şuna inanıyor.
Çok... <laughs> Evet.
Bundan kimsenin haberi yok. O sırada bu bilgi topluma yayılmış olsa gel İngiltere bizi işgal et, e, biz senin sömürgen olalım on beş yıllığına anlaşmasından, isteğinden haberleri yok. Vatandaşın bir kısmında hala padişah direnecek, biz miting yapıyoruz, mitingin ya da toplantılarımızın sonuçlarını padişaha sunalım düşüncesi var.
Evet.
E, Halide Edip de bile var bu düşünce.
Hatta
Şimdi padişahımıza sunalım bunları diyorlar. Bu gizli görüşmelerden falan haberi yok. Üstelik bunlar İngilizlerin kendi kaynaklarında var. Yani efendim iki bin sekiz yılında bazı Atatürkçü gençler çıktı da bunlara laf atmak için uydurmuş değil.
uyduruk şeyler
İngilizlerin gizli devlet belgelerinde var.
belgeleri
Türkçe'ye çevrildi bunlar.
yayınlandı.
Yayınlandı. Orada var bunlar.
Hatta o sizin ifade ettiğiniz şeye geldim. Şimdi bir heyet gönderiliyor Vahdettin'e. Bir direniş gerçekleşebilir mi diye. Miting yapanlar bir heyet gönderiyorlar. Ve heyete Vahdettin aynen şöyle diyor. Ağzımızı açalım, bağıralım, çağıralım, sesimizi yükseltelim.
Hakkımızı isteyelim. Ancak elimizi kaldırmayalım. Elimizi kırarlar. Devam ediyorum şu Manda Anlaşması iki, şu Manda Anlaşması'na devam edelim.
Pa- paşa paşa e,
Ermenistan İngiltere'nin isteğine göre bağımsız ya da özerk cumhuriyet olarak kurulacaktır. Ermenistan. Devam edelim. Karadeniz ve Çanakkale boğazlarındaki bütün tahkimat yıkılacak ve bu bölgeler İngilizler tarafından işgal edilecektir. Boğazlar da gitti. Lozan'ı beğenmeyenlere duyurulur. İngiltere bir dostluk belirtisi olarak Osmanlı bakanlıklarına İngiliz müsteşarlar atanmasına rıza gösterecektir. Bakın. Her ilde bir İngiliz başkonsolosu bulunacaktır. Bunlar İngiltere'ye on beş yıl süreyle danışmanlık yapacaktır. Lozan'ı lütfen hatırlayalım bu arada.
öyle geçmeyelim. Danışmanlıktan kasıt şu. Biz buna İngiliz eyalet valisi dersek millet gene tepki gösterebilir.
Evet.
Adı danışman olsun, kamufle edelim diye.
Tabii ki yumuşatmak.
Şimdi yabancıların bir kısmı geliyor ya, adı ne bunlar? Danışman.
Danışman.
Amerika'da Irak işgal ettiği zaman aniden Amerikan bayrağını çektiler ve indirdiler, hatayı anladılar canlı yayında. Bayrağı çektiğiniz zaman işgal altında olduğunu hissediyor o ülkenin insanı ve tepki gösterebilir diye. İzmir'in işgali sırasında da on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda aynı şeyi yapmışlar. Türk bayrakları çekelim bazı yere diyor işgalciler. Yine inanılmaz bir şey.
Strateji.
İşgal etmişler. İngiliz bayrağını, Yunan bayrağını çekmek yerine Türk bayrağını asalım diyorlar. Milletin tepkisini yatıştırabilmek için. Şimdi bakın bazı programların adının, yabancıların verdiği programların adının, uluslararası Türkiye'yi çökertme programlarının adının niye ulusal program olduğunu anlıyor muyuz? Bizi işgal ediyor ama bizim bayrağımızı çekiyor. Orada Türk bayrağı var. Siz diyorsunuz ki aa bak ne işgali, bunlar paranoya ya, bunlar paramanyak, paranoyak <laughs> diyorsunuz. Böyle bir şey işte.
Ve şunu okurken tabii Lozan'ı Lozan'ı eleştiriyoruz ya, eleştirmiyoruz da eleştirenler var bu ülkede.
Danışmanlar,
Lozan yetersizdir, Lozan eksiktir, Lozan e, yanlıştır. E şimdi bu Manda Anlaşması'nı lütfen karşılaştırarak e, izleyicilerimiz e, kafalarında bunu karşılaştırsınlar ve mukayese etsinler. Bir madde daha kaldı, iki madde daha. Parlamento seçimleri ve yerel seçimler İngiliz konsoloslarının gözetimi altında gerçekleşecektir. Seçimler. İngiltere gerek merkezde gerekse illerde maliyeyi kontrol hakkına sahiptir. Biz istiyoruz bunları. İngiltere bunları yapayım diye gelmiyor bizden.
Talep ediyor.
Bizim istek.
Talep ediyor.
Bitmedi. Bu Manda Anlaşması'ndan sonuç alamadık. Bu baş, bakın bunun belgesi İngiliz arşivlerinde, onu da okuyalım e, Hulki Bey isterseniz. F O üç yüz yetmiş bir slash dört bin yüz elli altı nokta altmış bin yüz elli iki arşiv belgesi. Buradan ulaşılabilir buna.
inanmam, filmde görmem lazım.
Yani şimdi bir, bir öneri daha var.
Ee,
Onu da vereyim. Damat Ferit bu öneriyi sekiz Eylül bin dokuz yüz on dokuzda bir daha tekrarlıyor. Ama bu sefer bir şey daha ekliyoruz. Yani bir taviz daha veriyoruz. Nedir biliyor musunuz? Doğu'da bir Kürt devleti. Ekstradan. Ermeni devleti yetmedi, Boğazlar yetmedi, valiler, danışmanlar yetmedi ve bir Kürt devleti.
ülkemizi satamadık. Üstüne bir tane daha verelim.
Evet.